Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere krem şanti ile hazırlanan çikolatalı cevizli harika bir kek tarifim var. Sizleri daha fazla bekletmiyorum ve nasıl hazırlamışım gelin hep beraber başlayalım. Kek harcını yapmaya başlamadan önce kek kalıbını bir miktar tereyağı ile yağlayıp buzdolabına kaldıracağım. Keklerinizin kalıptan daha rahat çıkabilmesi için bu şekilde yapmanızı öneririm. Kek kalıbının her tarafı eşit şekilde yağlandı. Derin bir kaseye 4 adet yumurta kırıyorum. Yumurtalar büyükse 3 adet de kullanabilirsiniz. Yumurtaların üzerine 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. Mikserin yüksek devrinde 3-4 dakika çırpacağım. Keklerinizde yumurta kokusunun olmaması için en az 3-4 dakika çırpmaya özen gösterin arkadaşlar. Yumurta ve toz şeker köpük köpük oldu. Şimdi içerisine 1 su bardağı süt ekliyorum. 1 su bardağı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı kakao. Çırpmaya devam ediyorum.
Elekten geçirerek un eklemeye başlıyorum. Toplam 2 su bardağı un kullanıyorum. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 paket de sade toz krem şanti ekliyorum. Çok fazla çırpmadan karıştırıyorum. Kek harcımız hazır. Şimdi 1 çay bardağı damla çikolata ekliyorum. Çikolataların pişerken dibe çökmemesi için yarım yemek kaşığı una buladım. Ve son olarak 1 çay bardağı iri kıyılmış ceviz ekliyorum. Spatula ile şöyle bir karıştırıyorum. Yağlanmış kek kalıbına kek harcımı döküyorum. 170 derece önceden ısıtılmış fırında 30 dakika fırının kapağını hiç açmadan pişmeye bırakıyorum. 30 dakikanın sonunda kürdan testi yaparak keki fırından alıyorum. İçi gayet güzel pişmiş.
Kekin ilk sıcaklığı çıktı. Servis tabağına ters çeviriyorum. Gördüğünüz gibi yanma yapışma durumu hiç olmadı. Çok güzel pişmiş. Kekimiz harika kabarmış. Kekimiz soğudu. Şimdi servis aşamasına geçiyorum. Yumuşacık dokuda ve harika kokuyor. Şöyle yakından kekin iç dokusunu göstermek istiyorum. Nefis görünüyor. Yumuşacık dokuda çok çok lezzetli bir kek. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz de abone olarak yeni videolarımdan anında haberdar olabilmek için zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Sonraki tarif videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.